Bloody Mary'e dikkat et, olur mu? Ne için geldiğini bilemezsin. Bloody Mary Amerika'da anlatılan en ünlü efsanelerden biridir. Efsaneye göre Mary isimli genç bir kız döneminde çok iyi bir şifacı olduğu için etrafındaki erkekler tarafından dikkat çekmeye başlar. Ve o dönemde bir kadının insanları iyileştirmesi kulağa çok tuhaf gelir. Bu dikkat öyle bir boyuta ulaşır ki erkekler onun bir cadı olduğunu söylemeye başlarlar. Erkekler onu cadı diye adlandırdığı için etrafındaki bütün insanlar onun bir büyücü olduğunu düşünmeye ve ondan korkmaya başlarlar. Etrafındaki insanları şifalı bitkilerle iyileştirmeyi seven Mary, insanlar kendisine cadı dediği için daha fazla insanlara yardım edemez hale gelir. Ve erkeklerin dolduruşu üzerine Mary'yi cadı atfederler ve kasabanın meydanında yakarlar. Bunun üzerine Mary bir hayalet olarak geri döner ve erkeklerden intikam almak ister. Bu hikaye anlatılan en popüler hikayelerden biridir. Tabi Mary ile alakalı başka anlatılan hikayeler de vardır. Mesela onun kendisine zarar veren bir erkekten intikam almak için dünyaya geri döndüğüne dair hikayeler anlatılır. İntikamcı bir ruh olarak geri dönen Mary aynaların içinde yaşıyordur. Amerika'da efsaneleşmiş bu hikayeye göre aynanın karşısına geçip 3 kez Bloody Mary derseniz Mary ortaya çıkıyordur ve sizin için bir erkekten intikam alıyordur. Bu hikayenin yanında Mary'nin adını aynanın karşısına geçip 3 kez söylediğinizde size musallat olduğunu söyleyenler de var. Ne kadar birden fazla anlatımı olsa da Mary hala daha Amerika'da korkuyla anlatılan bir efsane. Birçok Amerikan dizisine konu olarak işlenen bu hikaye Amerika'da hala daha Cadılar Bayramı'nda anlatılan en ünlü efsanelerden biri. Kime ya da neye musallat olduğu bilinmez ancak siz yine de aynanın karşısına geçtiğinizde onu çağırmayın, olur mu?